Pardon.
Efendim?
Bunu size biri gönderdi de.
Hayır, istemiyorum ya, sağ ol.
Olsun, siz yine de alın.
O mektupları bana yazan nerede? Resmen görmeden aşık oldum.
O mektupları sana ben yazdım.
Sen mi yazdın ya? İnanmıyorum.
Sen de haklısın be güzelim. Fakirlik aşkın en büyük düşmanıdır.
Gel yarim, gel bana.
Dikkat etsene ya, üstündeki elbise ne kadar para sen biliyor musun? Böyle mikropları da niye içeriye alıyorlarsa. Kolay gelsin, bir orta boy pizza alabilir miyim? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Son dilimi de sen mi yiyeceksin?
Acıkmışa benziyorsun.
Şaka mısın sen ya? Utanmıyor musun bir başkasının yemeğini yemeye? Elini ayağını tutuyor, git çalış kendin ye.
Buyurun beyefendi, pizzanız.
Yanlışınız var beyefendi, ben daha yeni yedim.
Hayır efendim, o beyefendinin pizzasıydı.
Lan ne oluyor, ne oluyor oğlum, neyi paylaşamıyorsunuz? Yok yok, belli ki siz anlaşamıyorsunuz. Kadir sen ne istersen iki katı Barış'a verilecek. Barış sen ne istersen iki katı da Kadir'e verilecek.
Ulan şimdi ev araba istesem ona iki katını verecek.
Ulan şimdi mal mülk istesem ona daha fazla verecekler.
Şimdi mutlu olmak istesem o benden daha mutlu olacak. İzin vermem.
Güç istesem şimdi ona iki katı verilecek. Olmaz.
Bir gözüm alınsın.
Lan. Ömrümün yarısı alınsın.
İşte kıskançlık böyle bir şey. Ateşin odunu yaktığı gibi sizi yakar ve küle dönersiniz.